Benim ellerimi yıllar çatlattı. Dün yemyeşil olan toprağımızı Hasan'ın haksızlığı çatlatıyor. Bugün elim giriyor yarığa, yarın kolum girecek, daha sonra bedenimiz girecek toprağa.
Senelerin ortak suyu şimdi onun malı oldu. Bunun kanunu var, yolu var.
İyi dedin. Yarın kasabaya varalım. Ağlamayana meme vermezler.
Neye gideceğiz kasabaya? Bileğimizin gücüyle alalım suyu. O kim ki bütün bademlere karşı gele?
Bak, diyelim Hasan'a. Ya suyu nöbetleşe kullanırız, ya da komşuluk hakkı dinlemeyiz.
Allah'ın korkusunu unutmuşa benzersin Hasan!
<laughs> Sen de suyun sesini unutmuşa benzersin. <laughs>
Suyun sesini biz unutmadık ama sen insanlığı unutmuşsun da hatırlatmaya geldik.
Boşuna! Su benim malım, kendi aşılıklarımı, fidanlarımı sulayacağım.
Ya bizim bostanımız, ya malımız?
Bunca yıl komşu hatırı gözettik. Lakin elimizdeki topraklar bize yetmez oldu. Yeni toprak, yeni toprağa da su gerek.
Bak Hasan, iyilikle diyoruz. Bir gün sen al suyu, bir gün köye sal.
Boşa çene ediyoruz, su artarsa salarım!
Sonra koşma bizi!
Öldürürüm lan seni! Ver şunu bana! Ver şunu geberteyim! Bırak beni! Bırak Osman!
Şöyle geç diyorum sana!
Bırakın!
Senden sadaka değil, hakkımızı istiyoruz!
Bırak beni!
Dur hele Hasan ağam!
Bırak Osman!
Etme, dur!
Bırak!
Seni!
Bırak! Deli misin?
Dur hele ağam!
Bırakma! Bırak beni, su benim!
Ulan kancık! Ulan hergele!
Gayri kimse bir damla su alamaz! Tarlanız susuz kaldıysa, kesin damarlarınızı, akıtın toprağa! Kimse bir damla su alamaz! Alamaz!
Dur bakalım kimin kanı akar! Dinsiz, imansız!
Su benim, benim, benim! Vermeyeceğim işte! Su benim! Sıkıysa alın! Su benim, koca başların su! Benim! Benim, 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 benim! Su benim! Koca başların! Su benim!
Kızım! Yavrum, kara gözlüm benim! Yavrum! Bir tanem! Kara gözlü, hakikatli kızım benim! Gece gündüz karı peşinde koşmak da niye? Gecenin gözü kör mü? Tetik olmak gerek! Bu köylünün ne edeceği belli olmaz!
Bak ağam, büyüğümsün. Lakin her şeyin de bir yolu yordamı var. Kadınımı lafa katma, su için de iyi etmiyorsun.
Köylüyle didiştiğim yetmiyor da, bir de sen mi çıktın başıma? Suyu yalnız kendim için mi istiyorum? Malın yarısı da senin! Suyu bırakmayacağım köye, diyeceğim bu!
Bakalım hakim ne diyecek ki?
Ne diyecek ki? Suyumuzu geri verecek elbet, verecek!
Mağdur durumda kalmalarını önlemek maksadıyla suyun eski şekilde idaresi Bademler Köyü'nden Hüseyin Or'a bırakılmıştır.
Gel. Keyiflenin, o keyfi boğazınıza tıkamazsan bana da Hasan demesinler.
Bana boncuk aldın mı?
Ha? Bak! Ha?
Ana! Ana affet gayrı! Ana! Gözümde tütüyorsun ana! Ne olur bağışla, ana! Beni çiğne de geç ana! Ne yapayım yazgıymış! Ana, sırt çevirme bana, dertleşecek kimsem yok! Osman! Osman! Osman, anamı gördüm! Anamı gördüm Osman!
Ne, sahi mi Bahar? Varıp ben de elini öpeyim gayri.
Daha yumuşamadı. Yürüdü gitti. Ama hele bir çocuğum da olsun, o zaman koşar gelir.
Ne? Bebe mi gelecek Bahar, desene kız!
He?
De!
Su, Kocabaş'ın tapulu arazisinden çıktığı anlaşılmıştır. Bu sebeple mezkür su, Hasan ve Osman Kocabaş'ın malı olup, onların tasarrufuna verilmiştir.
Ben can alanım can! Su yok gayrı, hayat yok! Ben Hasan'ım Hasan! Hepinizin canını alacağım Hasan! Ben Baykuş Hasan'ım, Baykuş Hasan'ım!
Osman, bir şey diyeceğim.
De Bahar.
Neye ağan kapı önünde yatmıyor? Yazdayız. Aylardır koynundayım, içimden geldiğince sana Osman'ım diyemedim. Soluğumu veremedim. Neye ayrı dama çıkmıyoruz?
Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz görüyorsun. 5 dönüm yer aldık. Gelecek yıl yeni bir dam yaparız kendimize.
Seneye çok var Osman'ım. Kendi damımda beklemek isterim seni.
Suyu salacağı yok bunun.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Bu suyun hali ne olacak böyle Osman?
Ben de bilmiyorum. Bir söz de edemiyorum. Kanun da benden yana diye lafı ağzıma tıkıyor.
Oğlum, sen erkek değil misin?
Lafını bil de söyle Veli abi, ne yapayım, o benim büyüğüm.
Vicdanın yok mu oğlum senin hiç? Yoksa ağız birliği mi ettiniz ha?
Size elimden gelen bir şey yok diyorum.
Yok ha? Biz de seni erkek belliyorduk. Yoksa Bahar gelin kocasız mı? Evsiz mi ha?
Kadın karıştırılmaz bu işlere! Asıl bu erkekliğe sığmaz! Ben rahat mıyım sanıyorsunuz? Lakin elimden geleni yok! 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 Yok!
Osman! Aç Osman'ım, aç! Osman!
Kim saldı suyu? Hangi dinsiz imansız saldı? Söyle lan! Söyle kim saldı?
Ben!
Sen mi?
Bir günde onlar sulasın bahçelerini!
Onlar mı sulasın? Ben onun için mi dünya kadar mahkeme masrafı ödedim ulan? Onlara su değil, sidiğimi bile vermem!
Köye in de etrafın bize nasıl düşman olduğunu gör!
Sende yürek yok ama bende var! Bundan sonra benim sözüm geçer, salmıyorum suyu!
Bizim bahçe yeşilinden gülüyor, aşağıda milletin suyu yok! Yine salacağım suyu!
Sal da gör olacakları!
Herkesin rızkını rızk etmem kadınıma, rızk etmem doğacak çocuğuma!